Evet arkadaşlar, çoğu öğrencinin önem vermediği ama bir tane bilgi sorusu çıksa bile hemen patladığı dersteyiz. Tarih dersindeyiz. Tarih dersinde ya bütün konuları tabii ki de çalışmaya zamanımız olmuyor ne yazık ki, ama belli konular var. O belli konulardan neredeyse her sene soru çıkabiliyor. O konulara daha çok ağırlık vereceğiz ama diğer konularda da merak etmeyin, kilit noktaları size vereceğim. O kilit noktalarda da soru çıkarsa direkt halledebileceğinizi düşünüyorum. O zaman başlayalım. Evet, o 5 tane konumuz bunlar. İlk Türk Devletleri, diğer adı da İslamiyet öncesi Türk Devletleri diye geçer. Türk İslam Devletleri, 19. yüzyıl Osmanlı, Atatürk İlke ve İnkılapları, Mondros İşgaller ve Cemiyetler. Bu 5 tane konumuz var burada. Bu 5 konuya ayrıntılı bir şekilde çalışabilirsiniz. Yani ayrıntılı çalışacaksınız, illa bunlara çalışın. Diğerlerini çok fazla çalışmanızı önermiyorum. Çünkü onlar yerine gidersin, TYT matematik çalışırsın, daha çok net elde edersin yani. Benim fikrim bu açıkçası. O zaman başlayalım konularımıza. İlk konumuz tabii ki de tarama, tasnif, tahlil, tenkit, terkip. Bunlar ne oluyor? Tarih araştırmanın yöntemleri oluyor. Birincisi tarama. Tarama zaten hani kitapları tarama, kitap araştırması tarzında bir şey. Tasnif sınıflandırma oluyor. Sınıf zaten bak tasnif var burada. Sınıflandırmadan hani oradan şey yaparsın. Tahlil çözümleme oluyor. Tenkit eleştiri oluyor. Terkip de sentez oluyor. Bunları nasıl ezberleyebiliriz? Hani ta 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 t t. Hani belki A, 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 E, E diye şey yaparsın. Bunu bir sırasını ezberlesen iyi olur. Çünkü sırası bu şekilde. Bunlar benim takıldığım, sizin de belki takılabileceğiniz alt dallar olacak. Hepsini yazmadım buraya. Epigrafi yazıt bilimi oluyor. Etnoloji toplumun ırk yapısı oluyor. Etnografi, yani etnografi müzeleri oluyor böyle hep duyuyoruz. Onlar kültürü araştırıyor. Filoloji dili araştırır. Heraldik, hani heraldik bayrak, mührü, ünvan, hani herhalde onları araştırır gibi ezberle. Paleografya eski yazı türleri. Numizmatik de parayı araştıran alt dal oluyor. Buradan nasıl ezberlersin? Matik, hani şakamatik, para atıyorsun şaka çıkıyor falan, hani para birimi gibi düşün. Daha sonra ilk Türk devletlerine geçelim. Bak, ilk Türk devletlerinde yazıyı ilk kullanan Türk devleti Köktürkler. Metehan onlu sistemi getiriyor. Onlu sistem ne oluyor? Onbaşı, binbaşı bildiğimiz var ya, yani 10 tane kişiyi yöneten kişi. O onlu sistem oluyor. Yani bu Metehan Asyon'u yöneten çok büyük bir liderdi. Asyon devletinde aynı zamanda ikili teşkilat sistemi de uygulanıyor. İkili teşkilat sistemine hani Türk devletinde şöyle bir olay var ya, doğu batıya ayırıyorsun, doğuyu başkası yönetiyor, batıyı başkası yönetiyor. İşte ikili teşkilat sistemi o oluyor kısacası. Uygurlar da var. Uygurlar da Mani dinine geçiyorlar ve yerleşik yaşama başlıyorlar. Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti Uygurlar oluyor. Mani dini bunun sayesinde oluyor. Maniheizm diye de geçiyor. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti oluyorlar. Diğer konularımıza geçmeden önce arkadaşlar ben bazı konuları atlıyor olabilirim. Mesela 4 Halife dönemine geçtim direkt, Hazreti Muhammed dönemini anlatmadım. Çünkü oradaki bilgileri ÖSYM şu ana kadar kullanmadı. Kullandığı zaman da küçük yorumlar şeklinde kullandı. Ben ÖSYM'nin bütün sorularına baktım tarihteki. Sorduğu sorulara göre size anlatıyorum. Anlatmadığım kısımlar olduğunda o konuları da en sona zaten kavram şeklinde size aktaracağım. Orada küçük 2-3 tane bilgi varsa o 2-3 bilgisi de aktaracağım zaten, merak etmeyin. Evet, 4 halife dönemi. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Hazreti Ebubekir döneminde Kur'an kitaplaştırıldı. Sakın Kur'an bak kitaplaştırıldı. Hazreti Osman döneminde Kur'an çoğaltıldı. Bunu karıştırmayın, her zaman sordukları bir sorudur. Hazreti Ebubekir döneminde başka yalancı peygamberler ortaya çıktı ve Ridde olayı oldu. Ridde olayı ne? Hazreti Muhammed vefat ettikten sonra bazı kabilelerdekiler dinden döndü ve dinden dönüp hatta dediler ki zekat vermeyeceğiz tarzı şeyler söylediler. Bu elemanları da Hazreti Bekir Ridde olayı başladı. Sonra Ridde savaşları oldu ve onlar dinden dönenlerle savaşlar oldu. Buna Ridde olayı deniyor kısaca. Hazreti Ömer döneminde Beytülmal kuruldu. Beytülmal ne oluyor? Devlet hazinesi oluyor. Valilikler kuruldu. Teşkilatlanmalar oldu. Kurmak ve sistem dendiği zaman arkadaşlar 4 halife döneminde Hazreti Ömer'e gideceksiniz. Hazreti Ömer döneminde bir şeyler kuruluyor ve bir şeyler sistemleştiriliyor. Okey. Hazreti Osman döneminde İslam donanması kuruldu. Kur'an çoğaltıldı. Hazreti Ali döneminde hakem olayı oldu. Hakem olayı ne peki? Hazreti Muaviye ile Hazreti Ali arasında bir anlaşmazlık oldu. Hatta kanlar döküldü ama kanlar dökülmesin diye, insanlar ölmesin diye bunlar iki tarafta hakem getirdi ve bu hakemler bir kan dökülmeden bir anlaşmaya varılsın dendi. Tabii bundan sonra 4 halife dönemi bitti ve Emeviler, Hazreti Muaviye Emevileri kurdu. Emevilerde de mevali politikası uygulandı. Mevali politikasını duymuşsunuzdur belki. Irkçı bir politika oluyor. Arap olmayan Müslümanlara karşı kötü davranıyorlar, köleleştiriyorlar onları. Emevilerde tam bilmeniz gereken en önemli şey bu ve tek şey bu aslında. Mevali politikası çok önemli. Emevilerde oluyor. Tabii bundan sonra Endülüs Emeviler kuruluyor, İspanya'da falan. Abbasiler kuruluyor ama bunlarda fazla bilmeniz gereken bir şey yok. ÖSYM çok sormuyor bunu. Daha sonra Müslüman Türk devletlerine bakalım. Karahanlılar. İlk Müslüman Türk devletimiz Karahanlılar. Bu Karahanlılara 4 tane en önemli eserimiz var. Bu eserler ne? Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından yazıldı. Divan-ı Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından, Atabetül Hakaik Edip Ahmet Yükneki tarafından, Divan-ı Hikmet'te Ahmet Yesevi tarafından yazıldı. Daha sonra Gazneliler. Gazneli Mahmut denilen zaten mükemmel bir lider var. 17 defa Hindistan'a sefer düzenleyen bir lider bu. Aynı zamanda Gaznelilerde 1040'ta bir Dandanakan Savaşı var. Dandanakan Savaşı Selçuklu Devleti ile Gazneliler arasında oluyor. Selçuklu Devleti Gaznelileri yeniyor. Gazneliler zaten yıkılış sürecine geçiyor. Selçuklu Devleti büyüyor. Sonra Büyük Selçuklu Devleti. Bam! 1071'de Malazgirt Savaşı. Malazgirt Savaşı'nın en önemli şeyi ne? Anadolu'ya kapılarımız açıldı. Evet, mükemmel. Sonra Nizamiye Medreseleri kuruldu. Nizamiye Medreselerinde ilmi geliştirmek için şehir şehir kuruyorlar bunları. Mükemmel bir olay. İlim önemlidir arkadaşlar. İlim çok önemli. Nizamiye Medreseleri. Daha sonra Celali takvime geçildi. Celali takvimde bildiğimiz Hicri takvim, güneş yılını esas alan takvim. Evet, diğer konumuza geçiyoruz. Diğer konumuzda 2. Mahmut. 2. Mahmut döneminde 50-100 tane madde vardır. Görmüşsünüzdür illa. En önemlilerini söylüyorum size. Yeniçeri Ocağı bitti, kalktı abi. Müsaade sistemi kalktı. Müsaade sistemine haksız kazançla böyle zengin olan elemanlar var. Bunları elinden malların alınması. Bunu kaldırdı. Hatta şurada bak mal mülk yazdım. Oraya da geleceğim. Senedi İttifak Sözleşmesi imzalandı. Senedi İttifak'ta şu toprak ağaları var. Bu toprak ağalarının diğeri de ayanlar. Ayanlarla bir sözleşme imzaladı 2. Mahmut. Çünkü toprak ağaları abi her yerde böyle sözü geçiyor. Tamam bunlar. 2. Mahmut bunu sinirlendi tabii, dedi ki hocam ben bunlara izin veremem dedi.
İmzalayalım dedi ama bunun kötü bir tarafı var. İlk defa bir Osmanlı padişahının yetkileri sınırlandırıldı. Osmanlı padişahları açısından biraz kötü bir olay ama devlet otoritesini güçlendirmek için yapılan bir sözleşme ama. Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı'na geçelim. Tanzimat Fermanı, sakın tazminat demeyin buna, çıldırırım. Tanzimat Fermanı. Tanzimat Fermanı abi padişahın kendisi. Padişahın kendisi bu ikinci Mahmut bu Tanzimat Fermanı yayınlıyor. Herkesin can mal güvenliği sağlanacaktır diyor. Gelire göre vergi getirdi. Yaşı gelen herkes askere gidecek dedi. Bak burada herkes. Orası önemli. Mal mülk bak müsaaderesi kalkmıştı. Mal mülk. Herkes mal mülk sahibi olabilecek dendi. Yargılanacak. Herkes yargılanabilir abi. Hukuk devleti olma yolunda ilk adım atıldı. Islahat Fermanı. Şimdi Batı devletleri dedi ki ya aga biz yani herkes de askere gitmesin canım. Bazı maddeler bizim sinirimizi bozdu dedi. Bu arada bizim azınlık tankilerimiz var dedi. Azınlıklara, sadece azınlıklara yönelik bir tane ferman çıkarttırmak zorunda kaldı. İkinci Mahmut şu anki bedelli askerliği getirdi. Herkes askere gitmiyor. Belli meblağ verenler gitmiyor yani. Daha sonra Mebusan Meclisi 1. ve 2. Meşrutiyet dönemleri arasında yasama organı olan bir Mebusan Meclisi 1920'de İstanbul'un işgal edilmesiyle Mebusan Meclisi kalktı. Daha sonra geldik mükemmel kısma. Havza Genelgesi. Havza Genelgesi'ni dedik ki abi protesto edelim ya. Bu ne kadar iğrenç yani. Ülke çok kötüleşiyor. Böyle ne oluyor lan dedik. Osmanlı Devleti bitiyor dedik. Protesto edelim yani. Sonra Amasya'ya geçtik. Amasya Genelgesi. Vatanın bütünü tehlikede dedik. İstanbul dandik, hiçbir şeyini yerine getirmiyor dedik. Azim ve kararlılık ülkemizi, milletimizi kurtaracak dedik. Erzurum Genelgesi. Erzurum Genelgesi'nin bölgesel şekilde toplanıldı ama milli kararlar verildi. Vatan bütündür dendi. Manda ve himaye kabul edilemez dendi. Sivas Kongresi. Ali Galip olayı yaşandı. Ali Galip olayı ne peki? Sivas Kongresi'nde bütün şehirlerden böyle agalar falan, ağalar çağrıldı. Toprak ağaları falan çağrıldı. Böyle şekilli adamlar çağrıldı. Ama Ali Galip olayı geldi. Adamlar dedi ki Sivas'ı kapattılar, şehri kapattılar, kimse giremesin diye. Ki giremedi, helal olsun yaptılar yani, ne diyeyim ya, helal olsun ama manda ve himaye kesinlikle kabul edilmez dendi burada. İrade-i Milliye Gazetesi çıkarıldı. İnsanlar öğrensin ne kadar kötüleşiyor, her şey çok kötüleşiyor diye öğrensin diye bir gazete çıkarıldı. İyi cemiyetler tek çatı altında toplandı. Evet, şimdi iyi cemiyetlerden bahsettik. İyi cemiyetlerimiz neler? Reddi İlhak var. Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Trakya Paşaeli Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti. Kilikyalılar Cemiyeti Adana'da bulunuyor. Kötü cemiyetler, sevmediğimiz cemiyetlerde Mavri Mira Yunanlar, Etnik Eter Yunanlar, Pontus Rum Trabzon'da, Taşnak ve Hınçak Cemiyeti de Ermeniler tarafından kurulmuş kötü cemiyetler, sevmediğimiz cemiyetlerden. Daha sonra 1918 yılına gidelim, tamam mı? Bir bakalım oraya. Wilson ilkeleri. Wilson ilkeleri diyor ki silahlanmayın aga. Her millet kendine bir tane şey kurabilsin, devlet kurabilsin. Tabii bizim işimize gelmez yani, hiç gelmez. Boğazlar full açık kalsın diyor. İstanbul Boğazı, Çanakkale Boğazı açık kalsın diyor. Bir de mi işimize gelmez yani, hiç hoşumuza gitmez bu. Sonra gizli anlaşmalar olmasın diyor. Tazminat alınmayacak diyor. Savaş tazminatları alınmayacak diyor. Tabi bunu kimse takmadı. Tamam, Wilson ilkeleri kimse takmadı.
Sonra Paris Barış Konferansı 1919'da Birinci Dünya Savaşı'nda yenilenlerin durumunu konuşmak için toplanıldı. Sevr Anlaşması hariç bütün ülkelerle anlaşma imzalandı. Biz imzalamadık. Batı Anadolu Yunanlara verildi. Normalde İtalya'nındı. Sonra burada Yunanlara geçti. İtalyanlar tabii sinirlendi. Böyle bir orada bir olay çıkardılar yani. Daha sonra Sanremo bak abi. Sanremo'ya da gittik. Sonra dediler ki abi Sevr'i bari burada imzalayın. Sanremo'ya gittik. Sonra dedik ki yine etmiyoruz abi. Sevr Anlaşması'nı biz sevmiyoruz, istemiyoruz lan dedik. Yunanlar dedi ki iyi aga. O zaman biz de genişletiriz dedi. Bütün şeylerini Batı Anadolu'da işgallerini genişlettiler. Tabii Batı cephesinde savaşlarımız oluyor. Savaşlarda Büyük Taarruz'dan önce, en son savaştan önce, Büyük Taarruz'dan önce Tekalifi Milliye kararları çıkarıldı. Tekalifi Milliye kararlarında maddeleri de şöyle. Her aile bir askeri giydirecek, halk elindeki silahları, cephaneleri verecek, hatta elinde bulunan yiyeceklerin %40'ını bağışlayacak dendi. Tekalifi Milliye kararları sayesinde Büyük Taarruz'da aslında kazanmış olduk. Daha sonra Londra Konferansı'na gittik. Londra Konferansı'nda İtilaflar hukuken TBMM'yi tanıdı. TBMM barış yanlısı takıldı. Hatta bunlar biraz bir şerefsizlik yaptı. TBMM'yi çağırdılar. Osmanlı Devleti'ni çağırdılar. İstanbul hükümetini çağırdılar. Zaman kazandırmak, kendilerince zaman kazandırmaya çalışıyor bunlar. Hani Yunanlar böyle genişletsin falan diye. Tabii işlerine yaramadı. Tevfik Paşa İstanbul hükümeti adına gelen birisiydi ve dedi ki biz sözü TBMM'ye bırakıyoruz dedi. Kral adammış. O zaman konumuza geçelim. Şeriye ve evkaf vekaleti şeriata uygunluğunu kontrol ederdi tabii 1924 yılında kaldırıldı. Tevhidi Tedrisat Kanunu okulların hepsi maarif vekaletine bağlandı bu kanunla. Şu anki MEB gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik, cumhuriyetçilik 5 tane olayımız var abi. Bunların karıştırılan, en çok karıştırılan şeylerini buraya yazdım. Hani mesela hilafetin kaldırılması cumhuriyetçilik ama hani hilafet sonuçta laikliğe de girer. Hani onu yazmadım. Bakalım o zaman milliyetçilikli. Milliyetçilik Misak-ı İktisadiye. Misak-ı İktisadiye bir kongre aslında. Ekonomik şeylerin konuşulduğu bir kongre. Ama milliyetçilikle olan alakası da ekonomik bağımsızlığı elde etmek. Türkiye içindeki ekonomik bağımsızlığı elde etmek konuşulduğu için. TBMM'nin açılması, kapitasyonların kalkması ve Kabotaj Kanunu. Kabotaj Kanunu'nda kendi limanlarımızda deniz ticaretini sağlamak amacıyla kurulan bir kanun kısaca. Halkçılıkta kılık kıyafet kanunu, medeni kanunu ve saltanatın kalkması halkçılığa da girer. Devletçilikte farklı bir şey yok. Ekonomi bazlı olan her şey aslında devletçiliğe giriyor. Laiklikte kılık kıyafet kanunu ve medeni kanun, cumhuriyetçilikte hilafetin kalkması, çok partili düzene geçilmesi, ordunun siyasetten ayrılması. Daha sonra bir de Takriri Sükun Kanunu var. Takriri Sükun Kanunu dinde gericilere karşı çıkan bir kanun. Şeyh Said İslam'dan dolayı çıkan bir kanun bu. 1925 yılında çıktı. Konularımız bitti. Şimdi kavramlara geçelim. Evet arkadaşlar, kavramlarımıza bakalım. Bayındır, bakımlı şehir demek. Liyakat, uygunluk demek. Ikta, tımar sistemi, devletin olan toprakta halkın ekim yapması, devletin de buradan vergi alması demek oluyor. Öyle bir sistem. İstimalet politikası Osmanlı'da bir fetih politikası oluyor. Merkantilizm ticaretle para kazan, para aşırı önemli. Merkantilizm düşüncesi sen para kazan nasıl olursa olsun ama. Narh koymakta ihtiyaç maddelerinde değişmez. Fiyat koymak mesela ekmek 1 TL olacak, değişmeyecek hiçbir şekilde fiyatı yani.
İltizam, peşin parayla toprak satma. Tabi Osmanlı'nın duraklama döneminde, çöküş döneminde iltizam sistemi geliyor. Peşin parayla, çünkü para lazım yani. Sine millet halka karışmak demek. Reji idaresi Fransız sermayesiyle kurulan tütün idaresi diye de geçiyor aynı zamanda. Burada bile olaylar olmuştu. Bir Fransızlar işte orada ırkçılık yapıyordu, Türkleri kötü davranıyordu tarzında bir olay olmuştu. O yüzden önemli bir şey reji idaresi. Sefaretname, bu çok önemli, bu çok çıkar. Paris elçisi yazıyor, Osmanlı'nın Paris elçisi. Ona göre ıslahat yapılıyor Osmanlı'da. Paris'e yani Fransa'ya yakınlaşmaya çalışılıyor aslında. Beşik Ulemalığı Osmanlı'nın duraklama sebeplerinin arasında aynı zamanda alimin oğlu alimdir düşüncesi. Kanuni Esasi de Osmanlı'nın tek anayasasıdır. Bu kadardı arkadaşlar konularımız. Önemli olduğunu düşündüğüm kısımlar bunlardı. Umarım MSÜ'de, TYT'de, tarihte 5'te 5 yaparsınız bunlarla. Yani açıkçası bilgi sorusu çıkacaksa ki çıkma ihtimali çok az oluyor. Maksimum 2 tane çıkıyor. Çıkacaksa da buradan çıkar diye düşünüyorum. %95 ama %5 ihtimalden dolayı da bana lütfen kızmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer konularda, diğer derslerde görüşmek üzere. Abone ol.